Madrid.
Hala Madrid.
Hala Madrid. Hala Madrid.
Hala Madrid. Hala Madrid.
Hala Madrid.
Evet, bugün dünyanın en iyi takımı ile maça girdim. Mangolu Fuisti ile vs atacağım, bu bizim kadro. Ohoho, momentum ile maç kazanma takımı resmen bu amk, inşallah momentum yemeyiz. Neyse, haydi maça siktir olup geçelim. Maça biz başlıyoruz, haydi bizim Realciler. Orkun ağaç kökü vurdu, Courtois rahat.
No face döndüm tak Taliban'a. Manitalarınız bile hasta bana. Döküyorum içkisini ben.
Mbappe'yi sıkıştırdılar, doğrudan kaleye vurdu, bu sefer o kale rahat. Gene Orkun, gene kale. Kaplumbağa savunmanın arkasına kaçtı, vurdu, sapladığımın kalesi çok rahat.
Biz de derin, biz de deriniz. Öyle şey, biz de deriniz. Öyle şey yapma yani.
Don Luka kıvırcık açtı, yeni transfer vurdu, kale derinliğini konuşturdu. Brezilya kaplanı vurdu, ben de ona göz randevusu aldım çünkü kaleyi yanlış yerde görüyor.
Sen ne yap biliyor musun? Al kendini git artık. Yeter. Yeter, beni daralttın.
Valverde'den harika bir şut ama kale yemiyor derin.
The feds is watching, niggas plotting to get me. Will I survive? Will I die? Come on, let's picture the possibility.
Ben var ya senin ta...
İlk yarı bitiyor. Raul eşeği vurdu, Courtois kurtardı, kaleciler resmen maça hükmediyor. Defans Nabuyon engelimisin la girsene.
Benim bu ligde izlediğim ve ofansif zekası en üst düzey santrafor.
Ve Rodrigo çakıyor.
Lan gerizekalılar. Ben size burada ateş yakın demedim mi?
Çok şey söylemek de istiyorum. Hiçbir şey de söylemek istemiyorum.
Yapacağınız defansın da amına koyum. Yeter dedim, Mbappe ile ben geldim, döndüm, çektim, vurdum ve sapladım.
Nefis bir tek top Modric'ten. Camavinga çıktı. Camavinga gidiyor. Vinicius yanında. Vinicius Junior. Vinicius Junior! Şahane gol. Real Madrid! Kaleyi bulan ilk
Hocam.
Ne oldu lan?
Abi çok büyük bir hata.
Ve Modric topu uzaya yolluyor. Maç bitiyor, ortada güzel bir maç oldu. Bu arada bu videoya çok uğraştım, destek verirseniz severim. Haydi Allah'a emanet.